Arkadaşlar merhaba. Bu video serimizde bilgi sarmalının çözülmesi gereken beceri temelli 1000 soru AYT sayısal kampının sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İyi seyirler. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. Bir A kümesi vermiş, bir B kümesi vermiş. İfadelerin hangileri fonksiyondur? Verilen bir ifadenin fonksiyon olup olmadığını nasıl anlarız? Öncelikle buna bakalım bir. İki tane şartımız var. Birinci şartımız şu. Tanım kümesinde boş eleman kalmayacak. İkinci şartımız da şu. Tanım kümesindeki herhangi bir eleman değer kümesinde iki farklı elemana gidemez. Biz akılda kalması için şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki tanım kümesi insan kümesi olsun, değer kümesi de yaş kümesi olsun. Şimdi birinci şartımız neydi? Tanım kümesinde boşta bir eleman kalmayacak. Bizim verdiğimiz örneğe göre yaşsız insan olamaz. İkinci şarta göre bir insanın iki yaşı olamaz. Şimdi bu şartlara göre bakalım sorumuza. A 1'e gitmiş, B 2'ye gitmiş. C boşta yaşsız insan olamaz demiştik. O yüzden birinci maddemiz yanlış. Yani fonksiyon değil. İkinci maddemize baktık. B 1'e gitmiş, C 1'e gitmiş. İki farklı insan yaşı aynı olabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. A da 2'ye gitmiş. Tanım kümesinde boşta bir eleman yok. Yani bu bir fonksiyondur. Üçüncü maddeye baktık. A hem 1'e gitmiş hem 2'ye gitmiş. Yani bir insanın iki yaşı olamaz. O yüzden üçüncü maddemizde fonksiyon değildir. Yani cevabımız Bursa. Geldik ikinci soruya. İfadelerinden hangileri polinomdur? Polinom olup olmadığını verilen bir fonksiyonu nasıl anlarız? Bakmamız gereken tek şart şu. X'li ifadenin üssü doğal sayı olacak. Onun haricinde polinom saymıyoruz ya da bakmıyoruz diyelim. Birinci maddeye baktık. X üzeri 3, x üzeri 2 herhangi bir sıkıntı yok. 3 ve 2 doğal sayı olduğu için birinci maddemizdeki ifade polinomdur. İkinci maddeye baktık. X bölü 4 eksi 1 bölü 3 ifadesi var. Buradaki 1 bölü 4'ü sen 1 bölü 4 çarpı x olarak da yazabilirsin. Yani x üzeri 1 var. 1 bölü 3'ün yanında da aslında bir x ifadesi var. O da nedir? X üzeri 0'dır. 0 da doğal sayı olduğu için yani ikinci maddemizde bir polinom belirtir. Üçüncü maddeye baktık. X kare eksi 2 üzeri eksi 1 var. Buradaki eksi 1 sizi yanıltmasın. Bizim baktığımız tek şey x'in üstündeki ifade. Yani bu da bir polinomdur. Cevabımız Edirne. Geldik üçüncü sorumuza. Yukarıda verilen grafiklerden hangileri reel sayılardan reel sayılara bir fonksiyondur demiş. Şimdi ilk soruda çözdüğümüz gibi yani birinci madde ve ikinci maddeye göre de yapabilirsiniz veya ezberlemek isteyen varsa da y eksenine çektiğiniz paraleller grafiğimizi tek noktada kesiyorsa bu bir fonksiyondur. Baktığımızda zaten bu iki noktada bu şekilde kesmiş. O yüzden bu bir fonksiyon belirtmez. İkinci maddemize baktık. Aynı şekilde çektik paralellerimizi. Hep tek noktada kesiyor. O yüzden bu bir fonksiyon belirtir. Üçüncü maddeye baktık. Sürekli çektiğimizde hep tek noktada kesiyor ve bu da bir fonksiyon belirtmiş olur. Yani cevabımız Denizli.
Geldik dördüncü soruya. İfadesi polinom olduğuna göre P A artı B değeri kaçtır? İkinci soruda da bunu belirttiğimiz gibi polinom olması için x'li ifadenin üssü doğal sayı olacaktı. Burada kök x var. Kök x ifadesini nasıl yazıyoruz? X üzeri 1 bölü 2 şeklinde. Burada da aynı şekilde 1 bölü x ifadesi var. Yani bunu da b artı 2 çarpı x üzeri eksi 1 şeklinde yazarsak bu bizim şartımızı sağlamıyor. O zaman ne yapacağız? Şu ifadeyi 0'a eşitliyoruz. A eksi 1 0'a eşit. A eşittir 1 gelmiş olur. Aynı mantıkla b artı 2'yi 0 eşitlersek b de buradan eksi 2 gelir. 1 eksi 2'den eksi 1 gelmiş oldu. Yani bize sorduğu şey p eksi 1. Öncelikle px'i tekrar bir yazalım. Şu ifadeler zaten gitti. Eksi x kare artı x artı 1 ifadesinde x yerine eksi 1 koyduğumuzda eksi eksi 1'in karesinden artı 1 geldi. Eksi 1 artı 1. Eksi 1 artı 1 birbirini götürdü. Cevabımız eksi 1 gelmiş olur. Geldik 5. soruya. Bir fonksiyon vermiş. F 3 bölü 4 değeri kaçtır diyor. Bunu en kolay bir şekilde çözmek için arkadaşlar x eksi 1 bölü x artı 1 ifadesini 3 bölü 4'e eşitleyelim. İçler dışlar yaptıktan sonra 4x eksi 4 eşittir 3x artı 3 gelmiş oldu. 3x'i diğer tarafa attık. X eksi 4'ü diğer tarafa attık. 7. Yani x yerine 7 yazdığımızda şuradaki ifadede f 3 bölü 4'ü elde etmiş oluruz. Eşittir. Sağ tarafı da aynı şekilde devam ediyoruz. 7'nin karesi artı 7 artı 1. 49. 7 daha 56. 1 ekledik. 57. Yani cevabımız Edirne gelmiş olur. Geldik 6. soruya. Polinomunun baş katsayısı 9 olduğuna göre sabit terimi kaçtır? Şimdi baş katsayı dediğimiz olay öncelikle ne? Bunun üzerine bakalım. Baş katsayı dediğimiz polinomun derecesini belirleyen x'li ifadenin yanındaki katsayıdır. Yani baktığımızda bunun derecesi x üzeri 3'ten 3 olduğu için o zaman baş katsayısı 2m artı 1 olmuş olur. Buradan da ne yaptık? 2m artı 1 ifadesini 9'a eşitledik. Biri diğer tarafa attık. 2m eşittir 8 ise her tarafı 2'ye böldüğümde m buradan 4 gelmiş olur. İfadeyi yerine yazmayalım. Direkt sabit terim soruyor. Yani x'li ifade olmayan ifade. Buradaki m eksi 2 ifadesi. 4 koyduğumuzda 4 eksi 2'den cevabımız 2 gelmiş olur. Geldik 7. soruya. Fonksiyonun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi tanım kümesini belirlemek aslında şu. X yerine neleri yazabiliriz, neleri yazamayız. Olayın mantığı burada yatıyor. Şimdi köklü ifadelerde şuradaki derecemiz n olsun. N'in derecesi ya çift olacak ya da tek olacak.
Eğer n çiftse, yani derecesi çift ise içerideki ifade sıfırdan büyük ya da eşit olmak zorunda. Ama n tek ise x herhangi bir reel sayı olabilir. Yani negatif de bir sayı alabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi baktığımızda o zaman 3 eksi mutlak değer x eksi 1 ifadesi sıfırdan büyük ya da eşit olmak zorunda. Yani çünkü köklü ifadenin derecesi burada bir şey yazmazsa 2 yazıyordu. O yüzden sıfırdan büyük ya da eşit dedik. Bunu da eşitsizliğin diğer tarafına attık. 3 büyük eşittir mutlak değer x eksi 1 dediğimizde mutlak değer bir sayıdan eğer küçükse eksi 3 ile artı 3 arasında diyebiliriz. Veya mantık yürütelim. İçindeki ifade ne olabilir? 3, 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3 olabilir. Yani x eksi 1 ifadesi eksi 3 ile artı 3 aralığındadır. Eksi 1'i bu tarafa attım, eksi 1'i bu tarafa attım. Artı olarak geçti. Eksi 2 küçük eşittir x küçük eşittir 4 gelmiş olur. Yani eksi 2 kapalı aralık 4'e kadar, 4'te kapalı aralık eşitlik olduğu için cevabımız Ceyhan. Evet, geldik 8. sorumuza. Polinomun derecesi 4 olduğuna göre sabit terimi en fazla kaç olur? Ne dedik polinomun derecesinde? X ifadenin üssü en büyük ise o polinomun derecesini belirliyordu. Şimdi iki tane bilinmeyen ifademiz var. Bir diyelim ki 5 eksi n ifadesi 4'e eşit olsun. N buradan kaç gelir? 1 gelmiş olur. N'in yerine koyduğumuzda polinomun derecesi evet 4 geldi. 1, 1 daha 2 geldi. Fakat buradan da aynı şekilde 1 geldiği için polinomun derecesi 3 gelmiş olur. Şimdi bu cepte. Bir de aynı zamanda diyelim ki n-1 ifadesi 4'e eşit olsun. O zaman n yerine ne yapacağız? 5 koyacağız. 5 koyduğumuzda şuradaki ifadeden x üzeri 0'dan 1 geldi. 5 1 daha şuradan 6 geldi. Yani totalde 7 gelmiş oldu. O zaman bunun sabit terimi en fazla 7 gelmiş olur. Geldik 9. soruya, bir grafik vermiş. İfadelerin hangileri doğrudur diye 3 maddelik bir ifade vermiş. Şimdi tanım kümesi, görüntü kümesi veya değer kümesi sorar. O yüzden sağ tarafa bir konu anlatımı yapalım. X ekseni dediğimiz ifade bizim tanım kümemiz. Y ekseni değer kümesi, alabildiği değerlerde aynı zamanda görüntü kümesi olmuş olur. Şimdi bakalım birinci maddeye. F fonksiyonu tanım kümesi eksi 2'den 1'e kadar açık aralıkta birleşim, 1'den 3'e kadar 3'te dahil demiş. Bakalım İfade en küçük burada eksi 2 değerini almış ve dahillik yok. O zaman doğru. Eksi pardon 1'e kadar gittiğini söylemiş. 1'de çünkü açık aralık olduğu için burada bir kesme yaşadık. Yani açık aralık vermiş burada. Birleşim yine 1'den 3'e kadar 1 dahil değil 3 dahil. Yani bu da doğru gelmiş olur. F fonksiyon görüntü kümesi eksi 2'den artı 2'ye kadar olduğunu söylemiş. En küçük aldığı değer eksi 2 ve burada bir dahillik yok. Yani doğru.
Aldığı en büyük değer de burada 2 gelmiş olur. O yüzden cevap ikinci kısımda doğru gelmiş olur. F eksi 1 eşittir f2 demiş. F eksi 1 ifadesi x ekseni kestiği için buradaki değeri 0'dır. F2 de aynı şekilde x ekseni kestiği için buradaki değeri de 0'dır. Yani 3. maddemizde doğru gelmiş olur. Cevabımız Edirne. Evet, geldik 10. sorumuza. Olduğuna göre A çarpı B kaçtır diye bir ifade vermiş. Şimdi aslında bunu basit kesirlere ayrılmış hali bu. A ve B değerini soruyor. Biz diyelim ki burayı x artı 1 ile burayı da x eksi 2 ile çarptığımızda paydalar zaten birbirine eşit olmuş olur. Paydayla bir işimiz yok. 2x artı 1 eşittir A çarpı x artı 1 artı B çarpı x eksi 2 ifadesi gelmiş olur. Şimdi burada aslında polinomun eşitliği alt başlığında devam ediyoruz buraya. A'yı dağıtırız, B'yi dağıtırız ve x parantezine alarak buradan da yola çıkarız. Ama ben burada kısa bir yol göstereyim. Öncelikle şuradaki x eksi 2 ifadesini 0 yapan değer nedir? 2'dir. X yerine 2 koyduğumuzda 4, burası 5 gelmiş olur. 2, 1 daha 3, 3a. Sağ tarafta 0 gelmiş olur. Buradan da a değerimiz 5 bölü 3 gelmiş olur. Aynı mantıkta x artı 1 0 yapan değer nedir? Eksi 1'dir. Yerine yazdığımızda eksi 1 çarpı 2'den eksi 2 artı 1'den de eksi 1 gelmiş olur. Eşittir dedik. Şuraya zaten sıfırladı. Yerine koyduğumuzda eksi 3b gelmiş olur. Buradan da b 1 bölü 3 geldi. Bunların çarpımlarını soruyor. Bunları çarptığımızda 5 bölü 9 gelmiş olur. Yani cevabımız Ceyhan. Geldik 11. soruya. Bileşke fonksiyonu içeren bir soru tipi. Yine bir ifadeler vermiş. Hangilerinin doğru olup olmadığını soruyor. Öncelikle bakalım. G eksi 1 eşittir 0 demiş. Yerine yazdığımızda g eksi 1 eşittir demiş. Aslında bileşke fonksiyon şudur. Şunu da söyleyelim hemen. F içerisinde x gördüğümüz yere fx yazmak demek. Bize sorduğunda f içinde f eksi 1 nedir diye sormuş oluyor. F eksi 1 dediğimiz ifade şurada yerine koyduğumuzda 0'a eşit. Şuraya yazalım. F eksi 1 0'a eşit. Soru da bize şuna dönmüş oldu. F 0. F0 dediğimiz olay da şuraya yazalım yine x yerine 0 yazdığımızda eksi 1 gelmiş olur. Yani burası eksi 1 gelmiş oldu. 0 değil. Yani birinci maddemiz yanlış. G0 aynı mantıkta yapalım. G0 eşittir f içerisinde f0. F0'ı zaten bulmuştuk. F eksi 1'di. F eksi 1 neye eşit? Yerine hatta yazmamıza gerek yok. Onu da bulmuştuk zaten. Bu da 0'a eşit. Yani ikinci maddemiz doğru. G1 dediğimizde yine aynı şeyleri yapıyoruz. G1 f içerisinde F1. F1 dediğimiz şey de aslında 0'a eşittir. Çünkü çift fonksiyon bu. F1 dediğimizde bu da 0'a eşit olmuş oldu. F0. Bu da eksi 1'e eşit olmuş olur. Yani üçüncü maddemiz de aynı şekilde yanlış geldi. Cevabımız Bursa.
Geldik 12. soruya. Px eksi 1 polinomun sabit terimi 16 olduğuna göre Px artı 1 polinomun katsayılar toplamı nedir? Şimdi sabit terimi 16 ise şu polinomda x yerine 0 yazdığımızda p eksi 1 geldi. Bunun 16'ya eşit olduğunu söylüyor bize. Sorduğu ifadede x yerine 1 yazdığımızda bize sorduğu şey aslında P2 nedir? Şimdi biz burada eksi 1 elde ederek öncelikle k'yı bulmamız lazım. Eksi 1 elde etmek için x yerine ne yazarız? Eksi 3 yazarız. Eksi 3 yazdığımızda p eksi 1 şurada yazıyoruz bu arada. P eksi 1 eşittir. Eksi 3'ün karesi artı 9. Eksi 3 çarpı eksi 2'den artı 6. Artı k ifadesi 16'ya eşitmiş. 9 6 daha 15. O zaman k değerimiz de buradan 1 gelmiş olur. Şimdi P2'yi elde etmek için de x yerine burada 0 yazarız. 0 yazarsak zaten direkt k gelmiş olur. Yani cevabımız Denizli. Geldik 13. soruya. Bir küme sorusu, kartezyen çarpım sorusu hatta. Bir C kümesi vermiş. 2n eşittir n eleman doğal sayı. Yani buradaki C'nin elemanları 0, 2, 4, 6, 8 şeklinde çift sayılardan oluşuyor. K'da doğal sayıları yerine koyduğumuzda 0'ın karesi 0, 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9 şeklinde tam kare ifadelerden oluştuğunu söylüyor. Sıralı ikililerin hangileri K fark C kartezyen çarpım N fark K kartezyen çarpım kümesinin bir elemanıdır demiş. Şimdi burada K dedik, burada K dedik, birbirinden farklı değil tabii ki de. Şimdi K'da olup C'de olmayan bir ifade aslında bu fark dediğimiz olay. Şimdi K'da olup C'de olmayan dediğimizde ilk maddeden başlayalım. 5 ifadesi olabilir mi? K'da olup C'de olmayan 5 bir kere tam kare olmadığı için zaten direkt bu elenmiş oldu. 25 ile 16 demiş. K'da olup C'de olmayan 25 evet K'da var, C'de yok. Çünkü C'deki elemanlar çift sayılar. O yüzden 25 burada olabilir. N fark K, yani N'de olup K'de olmayan ya da N'de olup K'da olmayan, artık siz nasıl söylerseniz. Bakalım doğal sayılarda olup K değerinde olmayan ifadeler neler? 25 ve 16 ifadesine baktığımızda 16 değeri burada var mıdır yok mudur ona bakalım bir. 16 ifadesi bir tam kare olduğu için ve K'da da olduğu için o yüzden biz bu 16'yı da alamıyoruz. Otomatikman cevabımız yalnız 3 olmuş olur, yani Ceyhan. Geldik 14. soruya. Gerçel sayılar kümesine tanımlı f ve g fonksiyonları için şöyle bir eşitlik vermiş. F8 çarpı G8'i soruyor. Şimdi biz şurada x yerine 8 yazarsak, burada x yerine 2 yazarsak ve parçaladığımızda şöyle bir olay geliyor. Yani f8 artı g8 eşittir 8 mutlak değerden 8 diye çıkar. 1 eklediğimizde 9 geldi. Aynı mantıkta aşağıda x yerine 2 yazdık. F8 eksi g8 2 bölü 2'den de 1 gelmiş olur. Şimdi biz burada taraf tarafa toplarsak eğer G8'ler gitmiş olur. 2 tane F8 Eşittir 10 sa F8 değerimiz burada 5 gelir. İstersen burada, istersen burada yerine yazdığında G8 ifademizde ne gelmiş olur? Şu yukarıda yazalım. 5'e ne eklersek 9 olur. 4 eklersek o zaman F8 5'e eşit, G8 de 4'e eşit olmuş olur. Çarpımlarından da cevabımız Ceyhan gelmiş olur. Geldik 15. soruya. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere bir Px polinomu vermiş. Katsayılar toplamı 55 olduğunu söylüyor. Yani x yerine 1 koyduğumuzda P1 ifadesi 55 geliyormuş. Yazalım yerine. A artı 3 çarpı 4 artı B ifadesi 55'e eşitmiş. Şimdi neyle neyi çarparsak 55 olur. Ya burası 5 olacak, burası 11 ya da burası 11 olacak ya da burası 5 ya da burası 1, burası 55 olacak ama bunlara bakmamıza gerek yok. Çünkü A ve birer pozitif tam sayıymış. Yani ben burada ya da burada 1 elde etmek için mecbur negatif bir değer vermem lazım. O yüzden buraya hiç bakmıyoruz. Şimdi şuradaki ifadeye göre A değerimiz 5 olması için 2, B değerimiz 11 olması için B'nin de burada 7 gelmesi lazım. Toplamlarını soruyor. Buradan ifademiz 9 geldi. Aynı mantıkla aşağıdakini de ifade yapalım. 11 gelmesi için A'nın 8 olması lazım. 5 gelmesi için de B'nin de 1 olması lazım. Toplamları yine 9 gelmiş olur. O zaman cevabımız Ceyhan. Bu soruyla birlikte ilk partımızın sonuna geldik. İkinci partta 16. sorudan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.